Ay çok hayda.
Fazla bağırmadan kestik şu an.
Aynen kanka, boss burada.
Solumu abi.
Bir dakika.
Kanka sol tarafta kovan var. Dikkat edin.
Burada yetenek var. Boss sefer gel yanıma. Akbaba şey diyorum. Beyler buraya pusun gelin şimdi. Herkes bir yer, herkes bir yere pussun.
Nerede yetenek lan?
Yetenek orada. Ateşin orada.
Aa köpek sesi kim yaptı?
Nereden geldi o ses?
Beyler e, şey S E tarafından. Arkandan geldi köpek sesi.
Aa.
A- arkandan geldi.
Herkes bir yere tutsun beyler.
Tamam ben biraz ilerleyeyim.
Ateşin yanından uzaklaşın. Adam görürse şey yapar. Ateşin yanına gelince adam kırmızı görüyor orayı. Yalnız burası iyi bir pusma yeri değil ya. Ben değiştireceğim yeri.
Kanka aşağıda şey var. Minik boss var.
Red kafamı.
Evet.
Bak köpek sesi geldi yine. S E tarafından. Benim arkamdan. Diyor mu o zaten?
Bak. Sen ne duymadın?
Duydun değil mi?
H sesi geldi beyler. Birisi birileri yakında.
Aynen beyler. Geliyorlar. N E sağ taraf.
Neyse buraya gelecekler. O yüzden sakin. Bak ateşin yakınında fazla durmayın. Kırmızı oluyor.
Tamam ben ondan uzaklaştım.
Abi şu an ateşin yanında mıyız?
Yani siz, siz bakın ona.
Yakınız.
Ben değil. Ben anlamıyorum. Yani göremiyorum buradan.
Ben, Ama bak benim sağımdan geliyor ses.
Ben de bot, bot sesi alıyorum.
Yürüyorlar.
Aa gördüm.
Adam burada. Bozlar burada adam.
Gördüm adamı ben.
Bir tane vurdum mu öldü galiba. Öldü mü? Bir daha vardı.
Aç.
Ölmedi ya.
Bir daha var. Öldü mü Bozlar?
Ah sesi geldi ama ölmedi kanka.
Aa sesi geldiyse ölmüştür.
Öldü oğlum ha burada işte. Aşağı atladı o zaman.
Aşağı atladı işte, cesedi yok, ona baktım ben de. Soldan rushlıyor.
Yo Mali Mali.
Ha.
Ne oluyor oğlum ya?
İki vurdum ona ya. Bir tane pompalı çaktım.
Pompalı vurduğum zaman bir tane. Diğer küçük sen çıkar, hızlı ateşle sap, sapla, tamam mı?
Vurdum. Aha.
Sen, Boza sen uzakta olan sen misin şu an?
Karga sesi.
Şu an yukarıda olan benim. Yanımda da...
Ben varım.
Ha, sen misin o? Ha, aynen.
Ya Mali mikrofon cızırtı yapıyor abi.
Ayak sesi geliyor.
Aynen.
Ses yapmayın siz.
Geliyorlar bak.
Tamam ses yapma, gelsen bu tarafa doğru iyice.
Bak benim önümden geçecekler. Sıkabilirim tepelerinden.
Sık abi eğer sıkabiliyorsan ama iyice göründükleri zaman.
Tamam. Gördüm bir. Oğlum iki tane pompalı sıktım. Düşürdü beni tek at ya. İki pompalı sıktım.
Çık hemen, kaç hemen oradan.
Yaralı.
Tek yedim lan.
Nereden sıktı lan o?
Bomba bomba atabiliyorsak atalım.
Aşağıdan sıkıyor. Kaldırsanıza beni.
Kaldıracağım kanka şimdi. Bozar koru sen merdiveni bak.
Sen kaldır onu.
Kaldıracağım.
Aynen.
Kaldırdım Mali.
Ay ananı sen de yandın.
Bak o varile bu sıkarlar ha.
Hı.
Ya ben iki tane pompalı sıktım tepeden kafasına. Yakın mesafe bir de beyler. Nasıl oluyor?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Ben bu oyunu anlamıyorum zaten.
Kovana saldırdı.
Ben ben attım ben.
O zaman şu tarafta.
Ben attım ben. Ben kovan bombası attım.
Aa burada. Bu tarafta direkt.
Nerede?
Tek atıyor abi ya.
Kapının orada. Merdivenin orada.
Kanka biraz daha solda bu kimse bilmiyorum da. Zombiye bakıyor biri. Sen misin Mali? Orada bak orada. Tek atıyor. Tek atıyor. Görmüştüm seni.
İndirdim. Bozar ben şeyi tutuyorum. Adamı tutuyorum. Sen de şey yap. Bu seferi kaldır. Kalktı lan. Kalktı gitti bu. Kimse yok orada.
Kanka iki kişilerdi.
Abi rushlıyorlar galiba haberiniz olsun.
Ben yürüyorum ya. Beni görüyorsunuz mu siz?
Aynen.
Uzaktasın.
Aslında götüm götüm Ali yaparsak iyi olabilir.
Sağlım gitti.
Sağda iniyorum ben.
Ben de bilmiyorum. Oo bana deniyor, bana deniyor.
Nereden sıktı?
Ee, düştüm ya. Şeyin arkasına içinde o sağından sıkıyor kanka, oraya gitme.
Nereden sıktı Sefer?
Kanka boz, bozların baktığı yönde. North iş, işaretli bozlar. Bak bozların tam olduğu yerin arkası.
Bir dakika.
Kapan da mı koymuşlar?
Aynen. Oğlum benim orta tuş çalışmıyor şu an ya.
Ne taraf Sefer bak.
Tam sol kanka, sol sol. Bak tam oradan aynen o taraflardan sıktı kanka bana.
Bu taraf mı?
Bunlar aynı yerde durmaz.
Sefer'i kaldırmamız lazım ya.
Bak bunlar çok hareketli oynuyor. Aynı yerde durmazlar. Orada gördün.
Gördüm de.
İndirdim onu.
O tak tak vuruşlarını kimse görmedi abi.
Aynen abi.
Kalk vurur.
Kaçın hemen oradan.
Oğlum benim bar kalmadı ki zaten.
Hemen yer değiştirin. Hemen yer değiştirin.
Tamam ben geri gidiyorum.
Evet, kafa hala burada mı lan? Burada.
Adamın cesedi burada beyler.
Sen mi çatışıyorsun?
Yok.
Beyler adamın cesedi burada, arkadaşı yok bunun. Bir de burada tüketilebilirler var beyler.
Kanka
İstiyorsanız gelip lootlayabilirsiniz. Burada kimse yok. Bana bir tane dinamit düştü.
arka
Size bir şeyler düşer, gelin.
şey diyeceğim. Benim şu an tek bar şey basamıyorum. Nasıl olacak?
Ne abi?
Ee, yani canım tek bar abi. İkinci barı yükseltemiyorum.
Eğer boss'u kasarsak o barı da kaybedersen ölürsün zaten.
Beyler ikinci boss burada bak.
Evet.
Diğeri alındı. Kesin buraya gelirler.
Dalalım mı? Haşhaşı bu. Alırız yani.
Yani istiyorsanız çatışalım diyorsanız bekleyelim.
Bence gi- alalım, girelim artık ya.
Bence de alıp gitmeye bakalım da ben dışarıda mı bekleyeyim? Tek barım var.
Aynen öyle.
Tamam ben etrafa bakacağım.
Aynen. Hunt doları vardı, aldım abi.
Boza bir tane yakın dövüş silahı bulursan iyi olur. Yoksa bıçakla saldırmak zorunda kalırsın.
Onu arıyorum.
Ses duyarsam söylerim size beyler.
Aa burada var, gel.
Var mı orada? Geliyorum.
Var gel. Koş koş ya, koş sikerim gel. Oğlum şu aşağımda merdiven var ya.
Oğlum ben de yan taraftan dolaşacaktım ya. Aa kürek varmış, aldım.
Krep ne ya?
Kürek kürek.
Ha gel.
Kapıyı açsana oğlum, aşağı kapıyı kapatmışsın, açılmıyor.
Ben bir şey kapatmadım abi.
Arkasında süngüsü var herhalde, onu aç bir.
Neye açayım abi ya?
Ya şu kapının süngüsünü açsana. Heh.
Beyler North'tan silah sesi geldi.
Sen adam görünce söyle abi.
Uzak. Tamam.
Oğlum korktum lan zombi.
Ben de sefer gitti sandım amına koyayım. Nerede bu bozlar?
Dur bakalım. Aşağı katı vardır belki.
Yukarı katta da olabilir. Aa burada şey var. E, e, T P puan var. Alırsın. Hani abi bu ya?
Aa. Arkanda.
Nerede bu?
Vurdum bir tane, yamuldu vallahi. Çok fena vurdum.
Vallahi çok fena yakından dövüşte yamuluyorlar ha.
Bu bir de örümcek ya, örümcek daha çok yamuluyor.
Aynen örümcek hemen yamuluyor.
Aha.
Ah.
Vur kaç kanka, vur kaç.
Can barını almasına izin verme.
Tamam o yüzden vur kaç diyorum ya.
Bende bir adet sağlık çantası var, verebilirim.
Sağında olması lazım bana.
Var var.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Az canı kaldı.
Sefer hep aynı yerde durma kanka. Neyse dur abi. Kendi kafana göre. Biz içeridekini halledelim de.
Tamam. Çarşıda gir, çarşıda gir. Sağdan geliyor. Yukarıda.
Kodumun oğlu. Hala vuruyorum bozar. Sefer, Sefer şimdi senin fulleneceksin.
Sefer aynen.
Fullenecek mi?
Fullendi mi?
Şu an aynen ba- barım gözükmüyor. Fullendi galiba kanka.
Gel canını doldur.
Tamam.
Buralarda sağlık kitleri var.
Aynen gel yanımıza.
Canım fullendi galiba ya. Şu an basamıyorum sağlık kiti zaten.
Gel.
Full kanka canım şu an.
Full mü? Tamam. O zaman içeri gel sen artık.
Yani o İçeri mi gireyim dışarıda size info mu vereyim?
İçer... Hayır hayır içeri gel.
Emin misin?
İçeri gel abi hadi. Bir şey olmaz. Bundan sonra içeride savaşacağız.
Tamam.
İçeride daha avantajlıyız abi.
Abi dışarıda adam gelip gelmediğini bir şey yapamayız belki. Ha,
Beyler ben buraya kapan kuruyorum, haberiniz olsun.
Tamam, yerdeki kapana dikkat et Sefer.
tamam burada kapan var. Kapıları kapatıyorum ben.
Bir şey olursa kapıları kapat abi. Hiç ses çıkarmayın şimdi. Birimiz aşağı katta dursun hatta.
Oy, öyle bir ping var ki bende. Şu beyler buranın kapısı yok.
Gel gel.
Oğlum koşmayın lan.
Sefer koşma abi. Sefer gel yanıma bak şimdi kanka. Tam buraya tuzak kuruyorum, tamam mı? Zıplayarak geç.
Tamam.
Burayı da koruyorum aynı şekilde. Yukarı çıkacak mı kanka sen?
Yok kanka ben aşağıdayım.
Kapattım.
Beyler yukarıdaki deliğin önüne de tuzak kurdum.
Ben pustum abi bir yere.
Tamam abi. Ben de çatıya çıkayım, etrafa bakayım.
Bak deliğin önüne dikkat et.
Deliğin önü neresi abi?
Ya orada kocaman bir tane delik var dışarı çıkmak için.
Ha.
Tamam zaten gücü alan adam var mı yok mu görecek.
Ben bu yerde var ya çok spike attım. Görünürde kimse gözükmüyor beyler. yüzde yüz olunca direkt buradan gel, ödül nişanını al Bozlar.
Oğlum sanırsam direkt alıp kaçacağız ya. Çok kimse yok.
Yani bizim için daha iyi olur. Gel Bozlar. Sen al etrafa böyle bir dön, tamam mı? Ben bakmayayım, sen bak.
Tamam. Kimse yoktu diye gördüm.
Hadi gidelim.
Tamam.
E bana nişan alındı demedi.
Tamam, sen de aynı takımda. İki kişi alabiliyor kanka en fazla.
Aynen.
Tuzak var.
Kafana dikkat.
Nereden gideceğiz?
Gördüm.
Şuradan. Kimse yok beyler.
Dedim ya büyük ihtimalle alıp gideceğiz diye.
Aynen. Bazen böyle yapıyor ya oyun, değil mi?
Aynen. Hiç çatışmadan.
Diğer oyunda iflahımızı...
Aynen.
O yüzden bu oyunda kazandığımız karakterleri şey yapmayın ha, kullanmayalım bence. Hızlı ateşi falan var ya.
Beyler at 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 at, at kişnedi ha.
Aynen.
Biz kaçıyoruz hacı.
Ge- At kişnedi.
Mali hemen bir hızlı bak.
Yok kanka, kimse yok.
Tam uzakta demek. Oğlum maile bakılmıyor muydu haritaya?
Tapla ya, ben de M zannediyordum. Ben dip çıkartmayı bile unutmuşum.
Neyle atılıyor kanka? Lazım olur.
V'ye basılı tutuyorum.
Eğer sağ çek yapılıyor.
Bir terörist takım gelirse var ya, bize asarlar onları.
Harbi. Oğlum takıma gerek yok. Bir kişi gene halleder.
Aynen hallediyorlar ya.
Kardeşim ses kasıyoruz. Kimse yok ya. Ulan
Silah sesleri geliyor nord'dan.
Ördekleri vuran kazanır. <laughs> Bay bay. Güzeldi ya.